Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Kardeşim karşımda. Kardeşimi ilk videosu olduğundan dolayı kardeşimle beraber sizlerle dün hastaydım, o yüzden video gönderemedim. Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşim beni Jesse'mi 20 rütbe yapmaya çalışacağız. Kardeşim de bir yeni çıkartmış diyor, onunla oynayacağım. Bakalım.
Arkadaşlar görevi var diye.
Oğlum başka birisini seç. Bir seçme.
O zaman sana en iyi karakterimi seçeceğim.
Kimi seçiyorsun? Yok o fazla kupaya. Dur ben sana şimdi bir şey göndereceğim. <laughs> Dur onun hesabını göster. Dur bu benim hesabım. Ha, gösterelim. 3 kupa kalmış İsmail. Yok.
13 bin. 13 bin.
Aferin sana. Şimdi evet arkadaşlar, küçük bir aradan sonra devam ediyoruz. Kardeşim küçük yeni doğan kardeşimin yanına gitti. Bu İsmail'in hesabı. Dur ona bir kişi önerelim. Bir ile oynayamıyorsa kimle oynasın? Perle oyna İsmail. Aferin sana. Hazıra bas. İlk maçımız. 20 dakikalık, en fazla 20 dakikalık bir videomuz olacak. Sonrasında yayını kapatacağım. Bir dahaki bölümde sizinle tekrar yapacağız. Şu aşağıdan like ve abone olmanızı istiyorum. Olursanız çok sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Hadi be Miko gel buraya. Onum geldi yanıma. Git lan. Öf. Bir tane bile vuramadım. Lan git be git be. İsmail ölme. Ne benim ismim bu arada Anzu değil. Anzala öylesine kuzenim kışkırtma yapmış. Adımı öyle koymuş ya. Bir de nick yaparak koymuş. Anam o ne? 60 elmasımı da boşa. İsmail ta senin Allah belanı vermesin ya. Ne yaptın be? Onu Moskova öldürüyordum. Öldüm be İsmail. Senin kafanı balgamlayayım. Bu ne? Boş verin bunu. Ya İsmail düzgün oyna be. Eyvah meyvah deme. Düzgün oyna, bir karakter seç ya. Öf, bu Jesse ile de oynanılmıyor. Ne seçelim? Kimle oynayalım?
Eş bir süreliğine şey almış. O yüzden bunu kullanamıyoruz. Kimle oynayalım? Hadi neyse, Miko çok iyi. Ben Miko ile iyi oynuyorum ama çok fazla kasmadım onu. Kassam iyi oynarım. O ne lan? Oynasana lan. Wow. Sen bunu al. Ben almıyorum. Alsana oğlum. Şimdi gel gelelim bu Poco'yu öldürelim. Ama öldüremeyiz. Öldürebiliriz. Dalsam mı ben oraya acaba? Dalayım mı dalmayayım? Lan senin kafan... Anam o ne? Kaç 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 kaç. Kaç bir. Ana! Beş taraftan sarıldık. Adamlar bizi gebertti. Lan İsmail düzgün oyna ya. Tamam ben kimle oynayayım? Nani ile oynayayım. Nani ile mi oynayayım? Kimle oynayalım? Öf, bu çok zaman harcattı bize ya. Karakter seçme. Bu ne lan? Geriye al. Heh. Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sokak kıyafetli Max'i mi kullanayım, Hermes Max'i mi kullanayım? Bence sokak kıyafetli Max ona göre daha güzel. Ne alaka be arkadaş? Knockout mı? O knockout açtım sana. Tamam. Star hediyesinden ne çıkacak? İnşallah efsanevi çıkar. Çoktandır çıkartamıyorum. 1,5 aydır karakter çıkmıyor bana. En son Lily krediyle aldım. O tekti. O krediyle işte. Efsaneviden çıkmıyor. Bizde o şans nerede? Turbo time. Hepsi ortaya dalmış. Vay ca... Suslar.
More energy drink.
Gel bakalım gülüm. Ya niye aksesuarı kullanmadın? Basamadım ya. Helal İsmail. Adamsın. Kedi olalı bir fare tuttun ya.
Dur be dur. Arkadaşlar yorumlarda belirtin, bir dahaki bölümde kuzenimle mi çekelim yoksa İsmail'le mi yoksa ben tek mi çekeyim? Belirtin lütfen yorumlarda. İsmail ay öldürün. Dur dur ben öldürürüm onu. Ben böyle şansa tükürük atayım. Ha, hadi be İsmail ne yaptın? Bu niye oraya gitti gerizekalı? Tamam şimdilik iyiyiz. Buradan da görün onları. Ay pardon. Gel buraya İsmail. Gel bakayım. Şimdi gel. Ya öldür be onu, öldür. Ananı avradını ya. Helal be Tara. Adamsın. Salak kendini bıraktı. Eğlenceli miydi? Öyle diyelim. Ben iki kez ölmüşüm. Hay ben böyle şeye. Şimdi ne yapalım? 5 parmak vurdum. Ona. Heh. Süper. Süper. Bu ne ya? Belki de bir elim buraya. Aha. Bu az kalmış. Hadi oyna be. Hadi sene. 13.000 mi oldun? Ne yaptın? Ay ay. Bir dahaki bölüme Edgar'ı 759 kupadan eksiye düşürmüştü kuzenim. Onu 800'e yapalım mı? Yorumlara yazın. Söylediğim hepsini böyle toplayacağım. En son onları video yapacağım. Gel gülüm gel. Ana bu ne? Patlamış mısır. Severiz. Seni de çok severiz Fenk. Gel bakayım dostum. Yakından kim kimi yiyor. Tamam kurtuldum bundan. Tamam. Öyle. Ben niye buna basıyorum ilk defa? Hangi rozeti seçeyim? Gelin lan buraya. Al. Dur be İsmail. Aha helal olsun. Son anda gebertiyorum. Selamun aleyküm. Gel buraya. Lali devrek gel buraya. Selamun aleyküm. Geber. Tamam bu da güzelmiş. Ananı uğradım yanıma düştü.
Bu kadar. Aha yıldız oyuncu ben olmuşum bu sefer. Ne oldu lan İsmail? Ne oldu? Ustalık 2 olmuşum he. İyi, 4 kişi var lan. Al bunu. Öf, hiç de gerek yok ha bunlara. Bana bu lazım, bu. Bir dahaki sezon büyük ihtimalle ben bilmiyorum, bana efsanevi çıkmıyor ki. Sonuçta Colette sezonundan çıkartmışım ha. Bunu açacağım, sonra bundan Draco'ya çevireceğim, çifte efsanevi yapacağım. Mantık. Dükkana ne gelmiş yine? Hiçbir şey gelmiyor. Neden yeni yapıyorlar onu be? Hadi İsmail. İsmail'e diyorum. Öf. 13 bin mi oldum be? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar İsmail'in tabletinde bir şey oluştu yine. O yüzden İsmail'i bir süreliğine oyuna almayacağız. O sırada ben kendim oynayacağım. Hedefimiz Max'i gümüş 3 yapıp 20 rütbe yapmak. Hedefim bu yaz tatilinde bütün oyuncuları 20 rütbe yapmak da var. Takıma bak. Mükemmel. Takım mükemmel ya. Özellikle yarıda duran Dynamike gibi. Burada kimse değil. O tik buraya gelseydi var ya. Hadi be Sprout. Ben niye burada duruyorum ya? Çık dışarıya oynayalım. Geberdi bu. Şimdi sıra tikte, anam o ne? Git be. Hadi ya. Helal olsun tik. Tik diyorum Sprout. Hadi onu da öldürürsün. Sen diyor yani benim sayemde öldürdün, onu da öldürürsün ya. Dynamike zaten adamdan sayılmıyor. 2 ve 3 attık, ikisini öldürdük. Birisini Sprout, birisini 4'te 3'ünü ben öldürdüm. Hay mıdıgodi, o ne? Oho.
Tamam. Sana vermem ulan. Günahımı bile vermem sana. Gel buraya. Al. Huris enerji yaptım size ha. Huris enerji. Çok değişik bir. Anam ben niye oraya gittim? At ultini. Ay salak. Beyninizi balgam. Heh, İsmail geri geldi. Sıkıntı tamam demek. Arkadaşlar tek Brawl Stars videosu göndermeyeceğim. Arada bir Hayday videosu da göndereceğim. Kusura bakmayın hastayım, öyle şey görünüyorum. Özür dilerim. Burada kimse yok demek ki. Yok burada da. Anam. Dedim Leon yok, Leon çıktı önüme ya. Of. O ne? Ya İsmail ölme. Lan salak. O zaman ben hiç buraya gir. Hatta üçümüz birlikte buraya girelim. Oynayalım. Çık dışarıya oynayalım. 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 Tamam. Gel buraya. Ben şu taraftan dalayım buna. Ay bu Nani. Nani niye bu kadar şey ya? Allah Allah. Dur İsmail'e bir savaşçı öneri. Sutkuyu mu aldın? Oynayacaktım. Logo. Ya hadi ya. Süremiz azaldı zaten. 14 dakikadır kayıttayız ya. Hatta 3 dakikasını durdurdum. 17 dakikadır kayıttayım. He arkadaşım he, gir. Gir. Gir bu nani bizim. Nani be. Kil çalıcı insan. Bu ikisi kolay ama uzaktan biraz zor. Şunu yakından gebertir. Hatta uzaktan geberdi bu. Sen de gel lan yakına. Yakına gel oğlum.
Bu kadar. Gelin hepinize bakayım. Gel sen de gel Crow. Al. Max to the max. Evet, max to the max. Anam anam anam. Canım azaldı. O ne? İsmail vefat etti. Ya bu sitede bu ses ne ya? Sabah diyorum. Akşama doğru 6:30 normal bir şey olabilir. Kuro sen orada ne bakıyorsun? Tövbe estağfirullah. Anam o ne? Kuvvetler Birliği IQ. O ne ya? Hepsi benim peşimden geldi. Git! Anam! Ben daha büyük bir cehenneme girdim şimdi. Adamların ortasına düştüm ya. Gel lan. Hamudi ok. Hadi lan geber be. Senin de hiper şarjın olsa tek atardın onlara. O ne ya? Ne oldu? Kim ulti attı bana? Büyük ihtimalle Dynamike atmıştır. Ben ultimi başka şeyler için kullanacağım. Hamudi ok. O ne biçim isim be? Benim ismim sanki o kadar güzel. Adamların ismine dalga geçiyorlar. Dalga. Ya geri çekil bre. Dur hele dur dur beraber gidelim. Bari adamlara hasar veririm sonra gidersin. Hamudi. Bu Hamudi'yi öldürse ki biterler bunlar. Hamudi. Yo Hamudi. Kim öldürmüş? Star Bey öldürmüş onu. O ne ya? Kuvvetler Birliği IQ. Çekil. Çık gitme, çık git. Çık git hayatımdan, çık git. Bu ne be? Sütüyü öyle kötü kullanıyorsun. Ben de bunu kullanmayacağım. Böyle başlarım ben böyle işe. Tamam arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geçelim. Zaten kasamadık neredeyse. Ne kastık ki IQ. Hadi bu eksiden çıkartalım bu kupayı da. Kimle yapalım o işi? Hadi Dynamite'la yapalım. Bunu da yapalım sonra kapatırız. Yarına görüşürüz arkadaşlar. Haydi bismillah. Kelebek Piper öyle bir istiyorum var ya.
Ay sanki o rozet bende yok. Sana çıkartan kimdi İsmail? Anam o ne? Adamların üstüne. Bir de beni tek bırakıyorsunuz. Hepsini yeniyorum. Nasıl olur ama? Ya gitme git. Gel be insan. Gel seni geberteyim. Ölmedi. Dur şimdi tozu gibi. <laughs> Ben en fazla 3 tane yapmışım hayatımda. O kadar fazla yapamıyorum. Ama bu geberdi. Dur yok ya da sana ultimi boşa kullanmayayım. Sen bununla geber. Ho. Gel lan Piper. Sen destansıysan ben süper enderim. Ananı avradını teyzeni bacını 70 küsür ananı avradını ya. Öf. Sizin ta beyninizi balgamlayayım. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Adamlara söyletiyorsunuz ya. Fon fon fon. Ananı avradını. Ay. Eksiden çıkartalım dedik. Eksiye gireceğiz neredeyse. Bu ne ya? Sinirlenmeye başlıyorum ama. Neyse arkadaşlar. Yayınımız burada bitiyor. Yarına görüşürüz. Bay bay.